Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, gurbetçi bir vatandaşımız yıllarca ömrünü gurbette geçirdi. Hiç olmazsa bir gün ana vatanım Türkiye'ye döndüğümde rahat ederim diye yemedi. Elinde avucunda ne varsa bir kenara koydu, biriktirdi ve ardından da Türkiye'nin yolunu tuttu. Ana vatanımız Türkiye'ye kesin dönüş yaptı. Memleketi olan Adana'ya gitti. Adana'ya gitti, öyle olaylar yaşadı ki akıl alır gibi değil. Eşiyle birlikte kesin dönüş yapan İsveç'te yıllarca çalışan vatandaşımız Adana'da dolandırıcıların tuzağına düştü. Yıllarca 45 yıl çalışıp biriktirmiş olduğu tüm parasını elinde avucunda ne varsa altınlarını, her şeyini kaybetti. Peki nasıl dolandırıcıların tuzağına düştü? Nasıl onların kurbanı oldu? Bunların hepsini şimdi tek tek anlatacağım değerli izleyicilerimiz. Bunun yanı sıra bu yayınımızda eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız geleceğinizle ilgili Türkiye'de kendinizi bir garanti altına almak istiyorsanız, özellikle hanımlara sesleniyorum ve Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız bu yayınımız çok çok önemli. Lütfen sonuna kadar takip ediniz. Kıymetli izleyicilerimiz, İsveç'te çalışan iki çocuk annesi Ayfer Çinkitaş adlı vatandaşımız eşi Mahmut Çinkitaş'la 4 sene önce Adana'ya döndü. Merkez Seyhan ilçesine yerleştiler ancak eşi Türkiye'ye döndükten bir yıl sonra vefat etti. Ayfer Hanım da yine üzücü bir şekilde değerli izleyicilerimiz sarı nokta hastalığı olarak bilinen gözdeki görme yeteneğini kaybeden hastalığa yakalandı ve çok büyük oranda görmüyordu. Bir gün telefonu çalıyor. 16 Ağustos tarihinde telefonu çalıyor. Arayan kişiler kendi isminin FETÖ davasına karıştığını, adının da Ayfer abla olarak FETÖ davasında geçtiğini ifade ediyorlar. Kadıncağız korkuyor. Benim FETÖ'yle METÖ'yle bir işim yok diyor. Arayan kişiler kendilerini polis olarak tanıtıyor ve FETÖ terör örgütüne üye oldunuz, olmuşsunuz diyor. Adın FETÖ'nün Ayfer ablası olarak karışmış diyerek yaşlı kadından elinde avucunda ne kadar para varsa gidip bankadan çekmesini ve kendilerine vermesini, bu paraların inceleneceğini söylüyorlar. Paranın nesini inceleyecekseler. Ayfer Hanım korkuyor. Neye uğradığını şaşırıyor. Hiç kimseye hiçbir şey söylemeden bankaya gidiyor. Bankada bulunan 200.000 TL artı 67.000 eurosunu çekip eve getiriyor. Bu dolandırıcılar tekrar arıyor. Parayı çektim mi? Çektim, gelin diyor evde. Bir kadın bir erkek değerli izleyicilerimiz Ayfer Hanım'ın evine geliyor. Gelirken de diyor ki sakın kimseye haber verme, evde de kimse olmasın diyorlar. Kadıncağız korkuyor. Kimseye haber vermiyor.
Geliyorlar, 200.000 TL artı 67.000 euroyu alıp gidiyorlar ve diyorlar ki paraları inceledikten sonra getirip sana teslim edeceğiz diyorlar. Bunun üzerinden bir hafta geçiyor değerli izleyicilerimiz, bu dolandırıcılar bir daha arıyor. Diyor ki sende altın varmış, altınlarını da bize vermen gerekiyor. Kıymetli izleyicilerimiz, yaklaşık 1 kilo altını da gelip alıyorlar. 1 kilo altın. Ve ortadan kayboluyorlar. Daha sonra bu yaşlı kadıncağız durumu çevresine söylüyor ve polise gidiyor, şikayet ediyor. Polis de ifade verirken bu dolandırıcılar yine onu polislerin yanında arıyor ve diyorlar ki biz parayı yarın getireceğiz diyor. Yarın öbürsü gün arkadaşlar hepsi ortadan kayboluyor. 200.000 TL, 67.000 euro ve 1 kilogram altın yok oluyor gidiyor değerli izleyicilerim. Ve kadıncağız ağlıyor, şunu söylüyor, diyor ki eşimle beraber gece gündüz çalıştık. Çocuklarımız için, kendimiz için kenara paraları koyduk. Türkiye'ye, ana vatanımıza döndük. Böyle bir olay yaşadık. Ne olur benim paramı geri getirin, bulun diyor. Aman değerli izleyicilerimiz, şunun altını çizelim. Hiçbir polis sizi arayıp parayı getirin demez. Hiçbir hakimim ben, savcıyım ben diyen kişi sizi aramaz. Böyle bir şey yok. Telefon dolandırıcıları kaynıyor. Aman dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Böyle bir durum olduğunda direkt telefonu suratlarına kapatın. Böyle bir şey yok. Korkmayın. Yani içinde olmadığınız bir durumdan dolayı arkadaşlar nasıl suçlanabilirsiniz? Yok ki böyle bir şey. Hayal mahsulü. Hayal. Böyle bir şey olsa bile birisi size telefon açtı. Ver kardeşim bana telefonumu diyeceksiniz. Ben avukatıma şimdi durumu ileteceğim. O sizi arayacak diyeceksiniz. Bak sana ne diyorlar. Hemen direkt küfür edip kapatacaklar. Göreceksiniz. Böyle çok olay var Türkiye'de. Kıymetli izleyicilerimiz, sadece bakın Türkiye'de değil, Almanya'da bir çete ele geçirildi. Evet, bu çete Almanya'da özellikle yaşlıları arıyor. Diyorlar ki bu yaşlılara, sizin bölgenizde çok büyük hırsızlık çetesi var. Aman dikkat edin, evinizde para varsa arkadaşlarımız gelip alacak diyorlar. Biz polisiz diyorlar. Ya da bankada paranız varsa bir soruşturma var diyorlar. Gidin bankadaki paralarınızı çekin. Bankada çünkü problemler var diyorlar. Bankada çalışanlar paraları çalıyor diyorlar. Gerçek arkadaşlar, bunlar şaka değil. Biz de bu paraları güvene almak için bankada da kalmasın, evde de kalmasın, biz sizden alacağız diyorlar. Böyle bir çete yakalandı. Üstelik arkadaşlar bu çete İzmir merkezli bir çete. Evet, İzmir'de bir santral kurmuşlar. İnsanların cep telefonlarını aradıklarında telefonun ekranında polis diye polis numarası çıkıyor. Evet.
Ve bu işi Suriye kökenliler İzmir'de yapıyormuş. Çok iyi Almanca bilen, geçmişte Almanya'da yaşamış olan insanlar yapıyorlar. Böyle bir çete yakalandı, çökertildi. Böyle şeyler var. Aman aman aman, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Türkiye, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Amerika, her yerde var. Bakın, dünyada en çok dolandırıcının olduğu ülke Amerika Birleşik Devletleri. Her yerde dolandırıcı var. Diyeceksiniz ki olur mu? İnanın bana, en çok dolandırıcı Amerika'da. Her yerde var. Aman dikkatli olun diyoruz. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu videomuzun başında ifade etmiş olduğum güzel bir habere sıra geldi. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, üstelik geçmişte Türkiye'de hiç sigorta girişiniz olmasa dahi, geçmişte Türkiye'de hiç çalışmasanız dahi artık Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Ayrıca dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun, emeklilik işlemlerinizi yaptırmak için dilekçelerinizi, formlarınızı, tüm müracaatlarınızı, hesaplamalarınızı yaptırmak için artık Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sadece bir telefonla emekli olabilir, emekli maaşına kavuşabilirsiniz. Kendi geleceğiniz için, eşinizin geleceği için bir adım atmak istiyorsanız, kendinizi Türkiye'de garanti altına almak istiyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatlice takip ediniz. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup yurt dışında yaşıyorsanız artık sizin de Türkiye'de emekli olma zamanınız geldi. Siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına ve çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, Türkiye'de geçmişte hiç sigortanız olmasa dahi siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de geleceklerini garanti altına almak istiyorsa hem kendileri için hem eşleri için hem de çoluk çocuğu için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsa bu emeklilik fırsatını kesinlikle kaçırmayın. Biliyorsunuz emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatta bir sefer olan bir şey, son nefesimize kadar da emekli maaşı bizimle gelen bir para. Hatta vefat ettikten sonra eşimize ve çocuklarımıza da kalan bir para. O nedenle emeklilik Türkiye'de bizim en önemli garantimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, peki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaklar, nasıl emekli maaşı alacaklar? WhatsApp hattını, telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz ve şu mesaj atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum veya Ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Artık Türkiye'de emekli olmak için dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sizin de tüm işlemleriniz Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları tarafından yapılacak. Şimdi hemen mesaj gönderdiğinizde WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size yanıt verecekler ve sizin bilgilerinizi aldıktan sonra size bir hesap numarası verecekler. Bu hesap numarasına hem danışmanlık için hem de tüm işlemlerinizin yapılması için sadece 150 euro ödeyeceksiniz ve geleceğe dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. 3-4 kişinin yemek parasına Türkiye'de geleceğinizle ilgili adım atmış olacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizinle ilgili çok önemli bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız çıkartılacak ve emeklilikle ilgili diğer tüm detaylar da size anlatılacak. Daha sonra ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda uzmanlarımız yine sizin emekliliğinizle ilgili tüm araştırmalarının neticesini, çalışmalarının neticesini size aktaracak. Siz emekli olmayı kabul ettiğinizde yine Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınız, tüm dilekçeleriniz, tüm başvurularınız Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılacak ve siz emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. 3-4 bin euro birilerine danışmanlık ücreti ödeme dönemini de bitiriyoruz. Yurt dışında yaşıyorsanız siz de bu büyük hizmetten yararlanabilirsiniz. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin ve emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Artık düşünme zamanı değil, artık geleceğinize adım atma zamanı. Bugüne kadar bizlere güvenerek emeklilik danışmanlığı alan ve tüm işlemlerini yaparak emekli maaşına kavuşan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacaklar. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız istifade edecek. Siz de bu şanslardan bir tanesi olmak istiyorsanız cep telefonu numarasını telefonunuza kaydedin ve WhatsApp'tan hemen mesajınızı gönderin. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir geleceğiniz olsun. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.